Sitelerde fahiş aidatlar son dönemde gündemdeydi. Bunun önüne geçilmek, yani rantın da önüne geçilmek adına bir adım atıldı. Lisanslı yönetici dönemi başlıyor. Yeni bir dönem sitelerde ne getirecek, düzenleme neleri kapsıyor? Hepsini öğreneceğiz. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Başkanı Sayın, Sayın Suat Sandalcı karşımızda. Hoş geldiniz Sayın Sandalcı.
Hoş bulduk Gökhan Bey. Merhabalar, hayırlı yayınlar.
Teşekkürler katıldığınız için. Fahiş aidat zaman zaman gündeme gelir. E, bu düzenlemeyle bunun önüne geçilecek mi? E, rantın önüne e, ne dersiniz?
Şimdi şöyle, öncelikle tabii bundan geçtiğimiz yılda Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde Konut Politikaları ve Tesis Yönetimi Hizmetleri Şube Müdürlüğü kurulmuştu. Ve bu müdürlüğün de çalışma usul ve esasları altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'na tabi yönetim faaliyetleri hizmeti veren profesyonel tesis yönetim şirketleriyle ilgili alt standart ikincil mevzuat çalışmalarının yapılmasıyla ilgili kurulmuştu. Geçtiğimiz hafta da Bakan Yardımcımız Hasan Süer Bey'in teşrifleriyle Türkiye'deki site yöneticileri ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bu mevzuat çalışmalarının başlatıldığı bizlere söylendi ve biz de bu toplantılara katıldık. İnşallah yakın zamanda Türkiye'de site yöneticiliği yapan, tesislerde yöneticilik yapan profesyonel yönetim şirketleri lisansına kavuşması için çalışmaları başlattık. İnşallah yönetmeliklerde bunları göreceğiz ve lisansı olmayan, karnesi olmayan herhangi bir yönetici sitelerde ve toplu konut yaşam alanlarında hizmet veremeyecek. Tabii sizlerin de zikretmiş olduğu gibi konutlarda, tesislerde, sitelerde vatandaşımızı mağdur eden yöneticiler mevcuttur, vardır. Bunlarla ilgili şikayetler de alıyoruz. İşte bunların önüne geçeceğiz. Özellikle e, öyle kriterler gelecek ki saha tecrübesi olan, hukuki ve mali tecrübesi olan bilir kişiler sitelerde yöneticilik hizmeti yapabilecekler ve bir standart getirilecek.
Hı hı.
A tipi belgeden E tipi belgeye kadar sınıflandırmalar olacak. Bugün on daire yöneten yönetim şirketi de, yüz daire yöneten yönetim şirketi de, beş bin daire yöneten yönetim şirketi de belli standartlara kavuşacak ve istediğimiz şudur ki milyonların yaşam sürdüğü sitelerde, toplu konut yaşam alanlarında kat maliklerimizin daha şeffaf ve huzurlu bir yaşam alanlarında hayatlarına devam etmeleri. Çünkü bir toplumun, ulusun yaşam alanları çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla e, aynı müteahhitlerde olduğu gibi Gökhan Bey, e, mimarlarda olduğu gibi karnesi olmayan herhangi bir firma ülkemizde hizmet edemeyecek. Bununla ilgili ilgili bakanlık, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, e, İçişleri Bakanlığımızdan ve Adalet Bakanlığımızdan da destekler alarak E, bir komisyon kurulacak. Bu komisyonda da çalışmalar sürecek.
Peki. E, aidatlar site yönetimi ve apartman sakinlerinin oy birliğiyle belirleniyordu daha önce. Bu yöntem değişiyor mu? Yani bir sınırlama da yok, sınırlama da yoktu bildiğim kadarıyla. Yani bir artış konusunda bir sınır da yoktu. Dolayısıyla kira fiyatlarını bile aşabiliyordu. Burada bir değişiklik olacak mı?
Şimdi, şimdi Gökhan Bey, e, bin dokuz yüz altmış beş yılında yazılmış bir kat mülkiyeti kanunu var. Kanun der ki genel kurul toplantılarında yüzde elli artı bir oy çokluğuyla alınan kararlar geçerli sayılır. Ama günümüz toplu konut yaşam alanlarında bin dokuz yüz altmış beş yılında yazılmış kat mülkiyeti kanunu talepleri karşılayamamaktadır. İşte tam bu anlamda altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanunu ile ilgili de çalışmalar yapılacak. Tabii biz buradan önümüzdeki ay genel kurul ayları, İstanbul başta olmak üzere tüm Türkiye'deki konutlarda genel kurullar yöneticiler ve kat malikleri tarafından icra edilecek. Burada kat maliklerimize bilgi vermek isteriz ki kat malikleri genel kurullarına katılalım. Gökhan Bey, toplumumuzda şu sorun var. Kat malikleri genel kurullara katılmıyorlar.
Hı hı.
Sonrasında burada alınan kararlar geçerli oluyor. O zaman da diyorlar ki kat maliklerimiz, biz bu aidatı ödemek istemiyoruz. Bir kere kat malikleri olarak sorumluluğumuzu yerine getirelim. Genel kurullara katılalım. Şayet genel kurulda yüzde elli artı bir oy çokluğuyla alınan kararlar zaten geçerli olur. Bu toplantılara katılıp tüm kat maliklerimizin hakkını koruyalım. Ama şöyle de bir durum var. Yönetici siteye sadece hizmet verir. Yani mevzuat ve kanun ne derse onu uygulamak zorundadır. E zaten bunu yapmıyorsa yönetici işini doğru yapmıyordur. Yani keyfi bir aidat belirleyemeyiz, keyfi bir işletme projesi hazırlayamayız. Dolayısıyla sitenin giderleri işletme projesi kapsamında Kat Malikleri Genel Kurulu'nda gündem maddesiyle duyurulur ve burada alınan kararlar geçerli olur. Yani usul ve esasta herhangi bir değişiklik olmayacak.
Hı hı. E,
Kat malikleri genel kurulları yapılacak ve burada alınan kararlar, aidat avans diyoruz buna. Belirlenen aidatlar kat malikleri kurulundan geçer.
yani yine bir sınırlama yok.
Şayet
E, yani tüfe oranında artış veya rayiç bedel gibi bazı e, öneriler getirilmişti.
hayır hayır böyle bir sınırlama yok.
Böyle bir durum yok değil mi?
Böyle bir sınırlama da gündeme getirmek doğru değil. Çünkü sitelere göre, projeye göre aidatlar değişkenlik göstermektedir. Kimi sitelerde havuz var, kimi sitelerde bin daire var, kimi sitelerde otuz daire var. Dolayısıyla sitenin fiziki şartlarına göre aidat tutarları değişkenlik göstermektedir. Kanunda da böyle bir sınırlama yok. Yani günümüz kanununda, K M K'da böyle bir sınırlama yok. Ee, yine aidatlar sitenin işletme giderlerine göre planlanacak genel kurul aylarında.
Burada önemli olan kat malikleri için işini bilen profesyonel yönetim şirketi usul ve esasları uygulamış mı? Kat maliklerine tebligat göndermiş mi? Şayet yüksek bir aidat tutarıyla karşılaştığını kat malikleri düşünüyorsa vatandaşımız buna itiraz hakkı vardır. Bu itiraz için de bir hafta içerisinde nereye itiraz edeceğiz? Yeni aidatı sizlere bildiren yöneticiye itiraz edeceğiz.
Peki.
Bununla ilgili de bilgi vermiş olalım.
E, şimdi karıştırılan bir konu, kiracının örneğin ödeme yapmaması halinde sorumluluk mülk sahibine mi e, atılır? E, bu, bu konuyu da çünkü, çünkü karıştırılan bir konu, netleştirmek adına sorayım.
Evet, güzel bir soru sordunuz Gökhan Bey. Konuyla ilgili son gündemde de bunlar şeye gündeme gelecek. Çünkü genel kurul ayları. Ben kiracıyım, aidat ödemek istemiyorum. Ben havuz kullanmıyorum, asansör kullanmıyorum. Ben buranın giderine katılmak istemiyorum. Bu kesinlikle geçerli değildir. İster kat maliki olsun, ister tapu sahibi olsun, ister müteahhitin boş daireleri olsun. Ya bu da e, sürekli şikayet geliyor bizden. Müteahhitin yirmi dairesi var, aidat ödemek istemiyor. E, bir kere kiracı da olsak, mülk sahibi de olsak sitenin aidat avans tutarları herkesten arsa payı oranında tahsil edilir ve ödemek zorundadır. Ödemezseniz yüzde beş gecikme tazminatı uygulanır. Kiracı bunu ödemezse ikinci olarak yönetici kiracının kefili olan tapu sahibine rücu edilir ve bunlar e, avukatlık hizmetleri vardır yönetim şirketlerinin. E, şeyler başlatılır, davalar başlatılır.
Tahliye davası açılabiliyor mu?
Tabii ki eğer bir sitenin kat maliki huzurunu bozuyorsa, bu devamlılık gösterdiyse kişinin mülk hakkı diğer kat maliklerine geçebilir. Bununla ilgili de zaten profesyonel yönetim şirketleri aidatları düzenli topluyorlar ve tüm Türkiye genelinde bu iş ve işlemler kat mülkiyeti kanunu uyarınca sağlanıyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Suat Sandalcı katıldığınız için yayına.
Evet, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.